Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız yay burçları için. Bakalım bu ay için yay burçlarını neler bekliyor? Kahve falımızda neler çıkmış? Hep birlikte inceleyelim. Sevgili yay burçları, en neşeli, en böyle eğlenceli burçlardan birisiniz. Gerçekten çok keyifli insanlarsınız. Bakalım, bakın göz var. Bu kadar eğlenceli, bu kadar enerjiniz yüksek olunca gözlerin üzerinizde olması ya da nazara gelmeniz çok normal. Çünkü o kadar neşelisiniz ki derdinizi, tasanızı, hiçbir şeyinizi istemezseniz belli etmiyorsunuz, içinize atıyorsunuz ve dışarıdan çok renkli, çok harika, muhteşem, eğlenceli insanlar gözüküyorsunuz. E bazen de herkes her şeyin dört dörtlük olduğunu sanıyor ama bazen öyle olmuyor. Bu gerçek bir sıkıntı değil. Bir karamsarlık olayı çıkmış ama bir göz var üzerinizde. Gerçekten böyle birinin gözü sizin üzerinizde. Hane kısmı çok temiz ama bakın bariz bir şekilde bu falda büyük bir yılan çıkmış. Birinin bu ay içerisinde size karşı bir yılanlık yaptığını, bir ihanete uğradığınızı öğrenebilirsiniz. Birinin arkanızdan iş çevirdiğini öğrenebilirsiniz. Birinin gerçek yüzünü bu ay içerisinde görebilirsiniz. Bakın ağzını da açmış bir yılan ve haneye doğru giriyor. Ailenize zarar vermek isteyebilir, böyle sözüyle sizi üzmek isteyebilir. Partnerinizle aranızı açmak isteyebilir ama güçlü bir yılan bu. Büyük bir karakter. Yani öyle ki böyle ilişkinizde ya da iş hayatında olan bir yay burcuysanız iş hayatında da huzurunuzu kaçırmaya çalışacak bir insan olabilir. Biriyle mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. E, haneye çok yaklaşamamış, hani böyle gerçekten size büyük bir zarar veremeyecek ama yaptığı sinsilikler bu, bu ay içerisinde ortaya çıkabilir. Kocaman bakın, yani çok bariz bir yılan çıkmış, çok güçlü. E, hatta böyle bakın şurada da bir yüz ifadesi var. Yani aslında şu beyaz kısımda bir yüz ifadesi var. Bu tarafı yılan. Aslında etrafınızda böyle size iyi gibi gözüken ama gerçekte öyle olmayan bir insanın varlığını bu ay içerisinde hissedebilirsiniz. O kadar ki böyle e, şaşırabilirsiniz. Yani e, gerçek yüzü temiz gözüküyor. Yani size gözüken yüzü çok temiz, çok ferah gözüküyor ama dışarıdan e, içi öyle olmayan biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu sizi üzebilir. Bu sizin partneriniz de olabilir. Gerçek yüzünü öğrenip aslında size karşı e, çok içten olmadığını da öğrenebilirsiniz. Bir şeyle karşılaşacaksınız sanki. Bu, bu sizi biraz yaralayacak. Bu biraz sizi üzecek. E, böyle bir yani ama zarar veremeyeceksiniz yani en nihayetinde. Eğer ki etrafınızda, aile çevresinde ya da arkadaş çevresinde bir böyle hani sinsi olan bir insan varsa ama bu, bu ay içerisinde e, kesinlikle ortaya çıkacak ve siz de o kişinin varlığından haberdar olacaksınız. Bakın burada iki tane böyle Dip dibe böyle bir birbirine yapışmış yapışık ikizler gibi böyle bir bebek haberi diye yorumluyorum ben bunu. Bir bebek haberi alabilirsiniz ama bu bebek böyle ikiz de olabilir ya da iki tane arka arkaya bebek haberi alabilirsiniz. Aileden biri arkadaş olabilir, sizin olabilir, sizin bebeğiniz olacaktır. Bir de arkadaşınızın bebeğinin haberini alabilirsiniz. İşte torunlar arka arkaya gelebilir ama böyle iki tane arka arkaya bebek haberiniz var. Bakın şurada da bir kartal kafası var. Aile içerisinde altında da C harfi var ya da U harfi gibi. Ee, birisi böyle aile içerisinde herhangi bir sorununuz varsa, derdiniz, böyle sıkıntınız, biri kartal gibi e, sürekli sizin peşinizde gölge gibi ve o size destek çıkıyor. O kişinin de isminde veya soy isminde U ya da e, C harfi, ama buradan da bakarsak N harfi gibi bu. N harfi olabilir. Bu kişi size herhangi bir sıkıntınızda size destek çıkabilir ve böyle çok ferahlatabilir böyle içinizi. Böyle ummadığınız bir anda size destek çıkacak bir kişi var. Bakalım başka neler çıkmış. Siz de görün diye iyice böyle çeviriyorum. Bakın şurada bir aile var sanki. Burada ayakta durmuş bir insan. Burada başka bir insan, kucağında da çocuk var. Ama bu kişinin elinde bir bayrak var. Şimdi sanki böyle eğer ki ailenizde bir sıkıntısı olan yay burcuysanız, e, aile içerisinde bir sıkıntı, dert, tasa varsa bir problem. Bakın bir insan e, böyle bayrak kaldırmış. Hani böyle beyaz bayrak sallamak şeydir ya tabiri caizse, e, pes etmek, barış ilan etmek. E, bu bir kişi ailede sıkıntılarda olduğunuz bir dönem varsa eğer öyle hani bazı yay burçlarının ailevi sorunları varsa burada böyle bir beyaz bayrak sallayıp artık bir kişi pes edecek. Eğer ki bu hatalı kişi ise pişman olacak ve e, ailesine sahip çıkacak ve ayakta dimdik destek olacak. Bu iki kişi zaten onu bekliyor. E, bu böyle tam arkasını dönmüş gidecekken geri de dönecek ve e, beyaz bayrak sallıyor. Yani pes ediyor, e, gitmek istiyorsa gitmeyecek, e, yaptığı yanlış bir şey varsa o yanlıştan geri dönecek. Sizi üzdüğü bir konu varsa artık o konunun üstüne gitmeyip o konuyu düzeltebilir. E, bir sorununuz varsa aile içerisinde e, bu ay içerisinde bunu çözebilirsiniz. Çok ferah bir döneme gireceksiniz. Ailesinde sıkıntı olan yay burçları varsa bu ay içerisinde ferahlayacak. Çocuklu özellikle ailesi olanlar bu ay içerisinde ferahlayabilir, huzur bulabilirsiniz aile içerisinde. Bakalım burada neler var.
Bakın burada ayakta bir kadın var. Böyle göğüsleri var sanki. Böyle iri göğüslü bir kadın. Ee, yalnız başınıza kalmışsınız. Böyle e, ya da yalnız başınıza böyle bir inzivaya çekilmişsiniz. E, bir şey düşünüyorsunuz. Birini düşünüyorsunuz hatta. E, böyle aklında soru işareti olan ya da böyle e, yalnız olan bir yay burcuysanız da aklınızda biri var. O kişiden size haber gelecek. Bakın şurada aklınızda biri var ve bir kişiden haber alacaksınız. Eğer ki yalnız bir yay burcuysanız hayatınıza biri girebilir. E, beklediğiniz o haber size gelecek ve sonrasında bakın e, bir iki kişi böyle bir araya gelip böyle bir e, hoş sohbet, muhabbet durumları olacak. E, yalnız bir yay burcuysanız dediğim gibi bu ay içerisinde bir e, ilişkiye başlayabilirsiniz. İki kişilik görüşmeler başlamış. Temiz bir görüşme var. Ferah bir görüşme var ve yalnızken aldığınız haberle birlikte iki kişi olabilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. E, birinden e, etrafınızdaki birinin size olan ilgisini size söyleyebilir ve bu sonrasında e, bir ilişkiye baş dönebilir. Bir ilişki çıkmış söz konusu. Bakalım burada neler var. Ee, şuradaki yani burada iki kişi konuşuyor. Bakın burada böyle bir insan burada saç at kuyruğu yapmış. Burada bir insan daha var ama burnu yukarıda, böyle kafasını yukarıya kaldırmış. Biriyle böyle herhangi bir konuşma içerisinde e, biri böyle burnunu yukarıya kaldırıp hani böyle e, burnundan kıl aldırmaz derler ya. Birisi böyle inat edip benim dediğim olacak, aksi olamaz gibisine bir inat edebilir. Biriyle böyle iş ortamında ya da arkadaş ortamında ya da ilişkinizde herhangi bir konuşmada karşı taraf böyle burnunu kaldırıp dikine gidip burnunun asla dediğinden dönmeyip böyle bir inatçılık yapma durumu söz konusu olabilir. Bu da böyle biraz sizi sıkabilir, canınızı da sıkabilir ama hani öyle çok büyük sıkıntı değil ama böyle birinin inadıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle size inatçılık yaptığını ve böyle inadıyla karşılaştığınızı görebilirsiniz. Bakın burada iki üç parçada böyle eşya var. Küçük küçük böyle eşyalar ya da para ya da böyle bir şey girecek haneye. Maddi değeri olan şeyler. Para ya da küçük küçük böyle mobilya değiştirebilirsiniz. Eşyalar alabilirsiniz. Böyle temiz, ferah da bir şey olmuş. Aslında şurada da bir yüz gibi de şu hani böyle ailenin içerisinde bir yüz işareti oluşmuş. Gözleri var sanki. Ya bakın bu kişi gidecekken e, maskesi düşecek bu kişinin. Yani böyle bir yaptığı hatasından, hatası O ayyuka çıkacak ve bu kişi bayrak sallayıp pes edecek, kabul edecek ve geri dönecek. Bakın şu ayakta duran arkası dönük kişi dedim ya, burada bayrak sallıyor ama şurada bir yüz var sanki, maske. Bu kişinin maskesi düşebilir. Ailede birinin gizli bir işini öğrenebilirsiniz. Bir olay çıkabilir. Bu gidecekken e, özür dileyip tamam deyip kabul edip geri dönebilir. Yani burada bir maske işareti de var. Birinin gizli bir olayını da öğrenebilirsiniz bu ay içerisinde. Aileden birinin. Zaten e, yani eninde sonunda her şey çıkar ortaya. Bakalım tabağınızda neler var yay burçları, sevgili yay burçları. Siz normalde çok çok eğlencelisiniz. Umarım böyle çok eğlenceli, keyifli bir ay geçirirsiniz. Yine etrafınızda o güzel enerjinizle herkese bol enerji dağıtırsınız. Bakın iki tane haberiniz var. E, ikiz, bence iki tane bebek haberi. Yani iki tane bir haber alacaksınız. Aynı haberden yine bir tane daha alacaksınız. Ben bunu bebek gibi gördüm. İkiz bebek haberleri ya da iki tane arka arkaya bebek haberi alabilirsiniz. Umarım çok da güzel haberler olur. Burada da bir sincap var. Sincap iştir. İşle ilgili güzel bir gelişmeniz olacak. Küçük bir ikramiye, küçük bir terfi, küçük bir maaş artışı alabilirsiniz. Çok güzel, hani sizi sevindirecek bir şey olacak. Burada da bir e, köpek figürü çıkmış sanki ama çok temiz. Köpek dost demektir. Bu ay arkadaşlarınızla çok güzel vakit geçirip böyle onların dostane tavırlarıyla ya da bir derdiniz, sıkıntınız olduğunda size yetişecek, derdinizi dinleyecek, sizi huzurla böyle yardım edecek, huzurlu hissettirecek bir kişinin varlığı çıkmış. Bir arkadaşınıza derdinizi anlatabilirsiniz, bir güzel şeylerinizi de paylaşabilirsiniz. İlle dert değildir. Mutlu anlarımızı paylaşabildiğimiz arkadaşlar da çok önemlidir. Bizi kıskanmadan böyle bizim mutluluğumuzla sevinecek insanlar da çok önemlidir. Öyle biri çıkmış, o kişinin varlığıyla birlikte e, huzur bulacaksınız. Onun e, desteğini göreceksiniz bu ay içerisinde. Böyle kendini çok fazlasıyla hissettirecek yine. E, bunun haricinde bakıyorum. Siz de bakın. Eğer ki benim göremediğim bir şey varsa siz de lütfen yorumlara yazın. Genel anlamıyla e, güzel, huzurlu bir ay. Umarım neşeniz her zamanki gibi daim olur. Siz çok neşeli, eğlenceli insanlarsınız. Umarım yine bu ay çok eğlenceli, sizler için keyifli bir aya geçer. Enerjiniz hep böyle yüksek ve bol olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.